Merhaba arkadaşlar. Bugün size değişik bir video ile karşınızdayım. Bugün Arduino Uno ile bir kepçemiz var ve onunla ilgili bir program yazacağız. Şimdi size önce kepçemizi bir tanıtayım. Arduino Uno bir devre kartımız var. Bunun üzerinde de bir devre kartımız mevcut. Pillerimiz burada. USB bağlantımız burada ve böyle bir kepçemiz var. Kepçemizin üzerinde 4 tane servo motor var. Burada ön tarafta, şurada sağ tarafında, diğer sol tarafında, bir de şu an buradan göremediğimiz alt tarafında da bir tane servo motorumuz var. Bu kepçemiz 4 farklı yönde, 4 farklı koordinatta hareket ediyor. Hayali bir nesneyi buradan alacağız ve yan tarafa götüreceğiz. Şimdi onun için kodunu nasıl yazıyoruz, ne yapıyoruz? İsterseniz bir ona göz atalım.
Evet, kod bölümüne geldiğimiz zaman burada servo motor tanımlaması yapıyorum. 4 tane servo motorum var. Demin size araç üzerinde gösterdiğim. Bunlara servo top, servo bottom, servo left ve servo right olarak tanımladım. Standart pozisyonumuzu gösteren bir tane integer değişkenimiz var. İlk başta setup kısmında bunların Arduino üzerinde nereye bağlı olduklarını seçiyorum. D12, D13, D10 ve D11'e bağlılar. Setup kısmında yine servo motorlarımın ilk baştaki standart pozisyonlarını ayarlıyorum. Yani ilk bu servo left 60 derecede, servo right 70 derecede yukarıda geri çekili, servo top sıfırda ağzı kapalı şekilde, servo bottom'da 90 derecede tam ortada duruyor. Bu şekilde başlatıyorum. Başlattıktan sonra böyle bir loop değişkenim var. Bunu sürekli tekrar edecek. Sıradan bakmak gerekirse ilk başta servo top kepçeyi açacak. 0 pozisyonundaydı. 130'a kadar gidecek ve bunu böyle 20 milisaniyelik delay'lerle 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diye 130'a kadar yavaş yavaş, çok da yavaş değil, normal bir hızla açacak. Daha sonra aynı hızda yukarıdaki servom aşağıya doğru inecek. Daha sonra sağdaki servom ileriye doğru gidecek. 70 dereceden 120'ye doğru gidecek. Sonra 130'daydı kepçemiz. Kepçemiz ağzını kapatacak. Sonra tekrar yukarı çıkacak. Sonra sola dönecek. Sonra tekrar aşağı inecek. Sonra kepçeyi açacak. İlgili yönü bırakacak. Daha sonra geri gidecek. Daha sonra sağa dönecek. Daha sonra tekrar yukarıya çıkacak ve başladığı noktaya geri dönecek. Şimdi böyle bir kodumuz var. Hepsi for loop içerisinde ve bu tekrar, yani en sondaki değer bittikten sonra tekrar en başa dönüp tekrar kepçe en baştan çalışmaya başlayacak. Şimdi nasıl çalıştığına bakalım.
Evet, kodumuzu yazdık. Şimdi bakalım kodumuz doğru mu? Önce kodumuzun doğru olup olmadığını compile ederek derliyorum kodumu. Herhangi bir hata varsa bana söyleyecek. Herhangi bir hata olmadığını söyledi. Kodumuzda bir hatayı bilerek yapalım. Tekrar compile edelim. Derleyelim. Bakın hatayı verdi. Compile failed. Diyor ki şurada ilgili bölümde şu delay 20 dedikten sonra diyor expected before delay'den önce noktalı virgül koymamışsın. Kodumu inceliyorum. Delay'den önce nerede koymamışım? Evet, burada koymadığımı beni uyarıyor. Düzeltiyorum. Tekrar kodumu derliyorum. Kodum derlendi. Başarılı. Şimdi kodumu cihaza yükleyebilirim. Benim Arduino Uno'm COM4'e bağlı. Şu an bilgisayarda. Kodumu yüklüyorum. Kodumu yükledikten sonra nasıl çalıştığına bakacağız. Evet, kodum başarıyla yüklendi.
Evet, kodumuzu yazdık, yükledik cihazımıza. Şimdi cihazımız bakalım. Açıyorum. Nasıl hareket edecek? Evet, kepçemizin ağzı açılıyor. Aşağı doğru iniyor, ileriye doğru gidiyor ve hayali nesnemizi burada yakalıyor. Yukarı gidiyor. Şimdi sol tarafa hareket edecek. Aşağı inecek. İlgili nesneyi bırakacak. Tekrar dönecek. Yukarı çıkacak ve ağzını kapatacak. Sonsuz döngüde bu işlemimiz tekrar devam ediyor. Tekrar aşağı gelecek. Hayali nesneyi yakalayacak. Yukarı alacak. Sol tarafa dönüp aşağı inecek ve kepçeyi bırakıp tekrar geriye dönüp başlangıç noktasına gidecek. Evet, bu şekilde bir devremiz var. Başka videolarımızla tekrar görüşmek üzere.